Herkese merhaba. İlginç İtiraflar kanalıma hoş geldiniz. Birbirinden ilginç itiraflarla karşınızdayız. Kanala abone olanlar ve videonun sonuna kadar izleyenler arasından bir kişiye iPhone 14 hediye edeceğiz. Bugün kocasının arkadaşı Alper ile kaçamaklar yapmış olan Gülbin'in itirafını dinleyeceğiz. Sizin de itiraflarınız varsa ekranda görünen hesaba iletebilirsiniz. Fazla vakit kaybetmeden itirafımıza geçelim. Lütfen dikkatli dinleyin ve sonunda neler olduğunu görürseniz şaşıracaksınız. Selamlar, ismim Gülbin, 32 yaşındayım ve evliyim ama evlilik problemlerimi sizlere anlatmaya geldim. İlk başlarda bana karşı kötü yorumlar yazacaksınız diye itirafımı paylaşmak istemedim. Ama sonra ne olursa olsun elbet bana hak verecek birileri olacak diye düşündüm ve paylaşmaya karar verdim. İhanet hiç kimsenin seveceği bir şey değil. Ama benim durumum başka. Siz de benim yerimde olsanız ihanet ederdiniz. Buna eminim. Evet, siz de bunları yapardınız, kendinize asla ihanet etmem demeyin. Şimdi anlatacaklarımda kendinizi benim yerime koyun. Böyle bir kocaya sahip olsanız ona ihanet eder misiniz? Kocamın en yakın arkadaşıyla, Alper'le aldattım. Kocamın yakın arkadaşı da evli ama ikimiz de birbirimizi seviyoruz. Benim bir çocuğum var kocamdan. Ailem eve kapalı bir insan olduğu için beni onunla evlendirdi. Ama bu durum benim kabusuma dönüşüyordu. Ne tatilimiz vardı ne de keyfimiz. Dışarı çıkmıyorduk. Kocam evde yalnızken korkardı. Yanımda cesur olarak duran bir koca isterdim ama kocam tam bir korkaktı. Dışarıda kavga olduğu zaman korkardı. İnsanlar içinde utanır ve pek de parasının kıymetini bilmezdi. Para harcamazdı. Hep para biriktirirdi ama doğru düzgün bir şey almazdı. Onunla da saçma sapan yerlere para harcardı. Benimle de çok fazla parasını paylaşmazdı. Güzellik salonuna gittiğim zaman her defasında çok fazla gidiyorsun diye kafamın etini yerdi. Kaynanama söylediğim zaman da düzeler diyor ve hem iyi erkek, evde sizi koruyor diyordu. Kaynanam da kendi oğlunu savunuyordu. Kadınlığımı unutmuştum, kokamla birlikte yaşayarak ama ben çok romantik bir kadındım. Böyle olmasını istemezdim kesinlikle. Kocamın çok fazla da arkadaşı yoktu zaten. Yakınlarda kalan bir arkadaşı Alper vardı. Alper de karısından çekiniyordu. Çok fazla bağırıp çağıran bir karısı vardı. Ve hep ondan kaçıp bize gelirdi. Kendisi çok iyi bir erkekti. Çok güzel bir insandı. Kocamın tam tersi bir insandı. Nasıl arkadaş olmuştu bunlar? Alper tam benim isteyeceğim tipten bir erkekti. O geldiğinde her zaman onunla sohbet etmeye çalışırdım ve karısından bahsederdi bana. Çok fazla zarar yaptığını, benim onun gibi olmadığımı söylerdi.
Alper hep karısıyla arasında bir şey olduğunda bize gelirdi. Çok fazla şakalaşırdık onunla ve karısıyla ilgili şakalar yapardım. Kendisi de güler ve geçerdi. Onun karısı benim kocamınkine benziyordu. Ben de Alper'e kendime adamalıydım. Ama dünya bizi yerlere götürmüştü. Ayrı düşmüştüm. Alper'le benim kocam tam bir aptaldı. Benim gibi güzel bir kadını tatmin edemiyordu. Kendisi hep uyurdu ve işe gittiği zaman zorla kaldırırdım. Tembel ve işe yaramaz bir koca. Neden benimle evlendi diye her gece kafamı yastığa koyduğum zaman Allah'ıma sorardım. Cevap gelmeyince de uyurdum. Her gün bu tekrarlanırdı ama bir gün durumlar değişti. Benimle ilgilenecek erkeği bulmuştum. Bana paralar harcıyor ve birlikte çok güzel zaman geçiriyorduk. Onunla tanıştığım her güne şükrediyordum. O benim artık yeni kocam gibiydi. Asıl kocam olmalıydı. Kocama onunla ihanet ediyordum. Kocamın boşluğunu arkadaşı Alper dolduruyordu. Alper'le ilk ilişkimiz ne zaman başladı? Onu sizlere anlatayım. İlk defa kocamla uyuduğumuz yatakta Alper ile ona ihanet ettim. Bir gün Alper, kocam işte olduğu zaman geldi. Yine karısıyla kavga ettiğinin farkına vardım. Kocam evde mi diye sordu. Evde olmadığını söyledim. Tamam o zaman gelmeyin dedi. Ama ben gel biraz konuşuruz dedim. Yeni çay koymuştum. Israr edinse geldi, içeri geçti ve oturdu. Biraz muhabbet ettikten sonra konular karısının gece hayatına geldi. Karısının asla böyle bir insan olmadığını söyledi ve onu hiçbir zaman tatmin etmediğini söyledi. Ben de kocamla yaşadığım sorunları ona anlattım. Kocamın çok sıkıcı bir insan olduğunu söyledim ve o da zaten biliyordu. Ben olmasam hiçbir aktivite yapmaz kocan dedi. Dertleştikten sonra geldim onun yanına ve kanepede oturmuştu. Kafamı dizine koyarak uzandım. Saçımı okşamaya başladı. Kocam hiç benim saçımı okşamamıştı. Alper'le ikimizin de derdi aynıydı. Ben kocamdan, sen de karından yaramadın dedim. Derin bir ah çekerek evet dedi. Saçımı okşamaya devam ediyordu. Ve bu çok hoşuma gidiyordu. Kalktım ve ona sarıldım. Ağlamaya başladım. Gözyaşlarımı silerek ağlama dedi. Çok romantikti. O an Alper'den başkasını düşünmüyordum. Ne çocuğumu ne de kocamı. O gün onunla ilişki yaşadım. Artık ona bağlanmıştım. Kocam gelmeden hemen gitti ve numaramı yazmamı söyledi. Artık onunla her dakika konuşuyorduk. Yarın kocam yine işe gittikten sonra bize geldi. Yine ona sarıldım ve olanlar oldu. Artık kocam gibiydi.
Alper. Yaklaşık 3 yıl oldu, onunla yasak ilişkimiz hiç kimsenin haberi yok. Her fırsat bulduğumda onu görmek istiyorum. Çocuğum büyüdüğü için artık evde değil, oteller buluyoruz ve orada yaşamaya devam ediyoruz. Ara sıra kaçamaklar bana çok iyi geliyor, artık makyajım ve güzelliğim için de para harcıyor. Beni gerçekten seviyor ve birlikte mutluyuz. Keşke yasak olmasaydı ve herkes bunu bilseydi ama maalesef yasak ilişkimiz ve hiç kimsenin haberi yok. Sizinle de içimde birikenleri paylaşmak istedim. Kocamın ve onun karısının aramızda geçenlerden haberleri yok. Olursa çok büyük olaylar çıkar ama ikimiz de çaktırmadan 3 yıldır birlikteyiz. Onun çocukları ve ailesi var, benim de öyle ama birbirimizi tamamlıyoruz diye kendi ailemizden kaçıp ara sıra kaçamaklar yapıyoruz. Sizinle de önceden paylaşmak istemiyordum. Anlıyorum, tüm suçu bende göreceksiniz. Ama artık çocuğuma sorun yaratmamak için boşanmıyorum ve ona kötü anne olmak istemiyorum. O yüzden boşanmadan yapıyorum bu işi. Yanlış yaptığımı da biliyorum ama benim gönlüm Alper'de. Kim ne derse desin. Belki bir gün onunla evlenirim ama şimdilik kaçamaklarla yetiniyoruz. Belki onunla da evlenirsem tüm hevesimiz kaçar. Böyle iyidir. Evlenince çoğu kişide heves kaçar ve eskisi gibi zevk almazsın. Ondan da korkuyorum. O yüzden böyle iyi olduğunu düşünüyorum. Anlatmak istediklerim bu kadar. Evet arkadaşlar, bir hikayenin de sonuna geldik. Umarım iyi dinlediniz. Ben suçu ne kadında ne de kocasında görüyorum. Tabii ki kadında suç var ama kocası onu tatmin etseydi bu yollara başvurmazdı. Keşke zamanında boşansaydın onunla ve şimdi bu duruma kalmazdın. Bence artık Alper ile kaçamakları bitirmen gerek. Belki kocanla terapiye falan gidersen bu durum düzelir. Bunu denemeni rica ediyorum. Benim sesime kulak verirsen sevinirim. Çok fazla da işine karışmak istemiyorum. Benim anlatacaklarım da bu kadardı. Çok fazla da konuşmak istemiyorum. Umarım tüm olanları dinlediniz. İtirafı sonuna kadar dinleyen ve abone olanlara telefon hediye edeceğiz. Kanalımıza destek için abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Yorumlarda düşüncelerinizi paylaşmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.
Herkese merhaba, İlginç İtiraflar kanalına hoş geldiniz. Bugün kaynanası ile evlenmiş olan Semih'in hikayesini dinleyeceğiz. Sizin de hikayeniz varsa ekranda görünen hesaba iletebilirsiniz. Fazla vakit kaybetmeden hikayemize geçelim. Selamlar, ismim Mert. Şu an 26 yaşındayım ve evliyim. Ama bu ihanete hala devam ediyorum. Son zamanlarda kendimi berbat hissetmeye başladım. Şu ana kadar pek fazla vicdanım sızlamadı fakat şimdi yeni evlendim ve buna devam etmek istemiyorum. Karımın annesinin fikri nedir bilmem ama bana artık kötü hissettiriyor. Biricik karıma vakit ayırmam gerek ve ona ihanet edemem. Bunu nasıl başaracağımı bilmiyorum. Size yazarsam rahatlarım diye düşündüm ve tüm olanları şimdi anlatacağım. Umarım beni anlarsınız. Sevgilimin ismi Selin. Selin ailesiyle bizim ailemiz çocukluktan aile dostuydu. Selin'in babası annesinden ayrıldı. Pek de zengin bir ailede doğmuştu. Annesi evi temizlemek için genelde temizlikçi tutardı. Annesi Meryem Hanım. Selin'den daha güzel görünüyordu ve daha iyi giyiniyordu. Sanki Selin onun annesiydi. Şaka gibiydi, evet. Yaşı da küçüktü Meryem Hanım'ın. Çabuk evlendiğinden yaşı büyük değildi. Selin'le çocukluktan beri beraber vakit geçirirdik. Birlikte tatile gider ve gezip tozardık. Selin de annesi gibi çok güzel bir kızdı. Zaten öyle annenin böyle kızı olabilirdi. Annesi de çocukluktan beri biz daha hayatı anlamadığımız dönemlerde sizi evlendireceğim diye şaka yapardı. Biz de gülüp geçerdik. Öyle de oldu zaten. Selin'le büyüdüğümüzde arkadaştan artık öteye geçmeye başladık ve sevgili olduk. Annesi ve benim ailem de bunu biliyordu. Fakat eğitim şart diye ikimiz de kendi eğitimimize odaklanmıştık. Bitirdikten sonra nişanlanacağız, sonra evleniriz diye düşünüyorduk o zamandan. Selin'le zaman geçirmekten çok zevk alıyordum. Ara sıra birlikte de oluyorduk ve bu çok zevkliydi. Onun bedenine sahip olmak beni mutlu ediyordu. Evleneceğim kız da bu olmalıydı. Böyle zaman geçiyorduk. Selin'i gerçekten seviyordum. Çocukluktan benim dert ortağımdı. Babasız büyümesi onu bana çok bağlıyordu. Beni sevgili gibi görmekle beraber babası gibi bakardı. Ona her şeyin en iyisini vermek istiyorum. Meryem Hanım da bunu görüp seviniyordu. Meryem Hanım dul bir kadındı. Fakat hiç de öyle evde kalmıyordu. Sürekli gençler gibi partilerde erkeklere vakit geçiriyordu. Fakat Selin onun işine karışmıyordu.
İyi bir anne olduğu sürece problem yoktu. Son zamanlarda benim annem Meryem Hanım'a dikkat et, kendine bir zarar vermesin diyordu. Ben de yeni nişanlandığımız döngünde be, dedi. Ben bir şey söylemedim ve Selin duymasın dedim. Korkma, duymaz, benim damadım diye cevap verdi. Kendimi o gün berbat hissettim. Selin'le görüşmedim o hafta. Meryem Hanım da beni aramadı zaten. Gelecek hafta onlara gittim, onlarda kalacaktım. Selin işteydi ve Meryem'le beraberdik. Mutfakta bir şeyler yapıyordu. Ben de Selin'in odasındaydım. Gel yemek ye oğlum dedi. Benim de onu görmeye pek gözüm yoktu ama çok acıkmıştım. Gittim ve masaya oturduk. Bak, anlıyorum seni. Unutmamışsın beni sanırım dedi. Ben de unutalım gitsin dedim. Kızınızla nişanlıyım, olmaz böyle ilişki dedim. Mutsuz mu oldun sen dedi. Selin duymaz, korkma ve asla ona bunları anlatmam dedi. Beni ciddiye almıyordu ve bu hoşuma gitmiyordu. Kızınıza ayıp oluyor dedim. Ne ayıpı canım, altı üstü beraber olduk bir gece. Niye büyütüyorsun ya? Böyle yapma, küserim bak, kaynananım dedi. Bu kadında nasıl yüz vardı? Çok yüzsüz birisiydi ve nefret etmeye başlamıştım. Yemeğimizi böyle bitirdik ve orada oturduk. Yine yanlış yapmaktan çok korkuyordum ve artık kaynanamla sevgimiz başlamıştı. Artık Selin'den daha fazla Meryem Hanım'ı istiyordum. Hoşuma gitmeye başlamıştı ve kendimden büyük birisiyle ilişkide olmak beni mutlu ediyordu adeta. Meryem artık karım gibiydi. Ara sıra onunla eğlenmeyi seviyordum. Kendini 18 yaşında biri gibi gösteriyordu. Selin'in ise olanlardan haberi yoktu. Eğer bilirse ilişkimiz biter hemen. Büyük hüsrana uğrar. Bir tek annesi var, onu da elinden alamam. Selin'le 2 yıldır nişanlı kaldıktan sonra evlendik. Şimdi Selin hamile ve çocuğumuz olacak. Onu mutlu ettiğime çok seviniyorum fakat vicdanım sızlıyor. Kaynanam beni bitirdi. Ya Selin duyarsa diye her gün kendimi yiyorum. Sizlere anlatmak istedim itirafımı. Ne olur bana yardım edin. Şimdi Selin'le ölene dek aynı evde kalacağım ve aynı yatakta yatacağız. Ona bu ihanetimi nasıl anlatırım? Selin'i çok seviyorum ama annesiyle artık alıştık birbirimize. Ayrılamayız onunla da. Eminim bir süre görmesem de bir gün elbet yine ilişkide olacağım ve Selin'e ihanet etmiş olacağım. Bu durum canımı sıkmaya başladı ve nasıl düzeleceğini anlamıyorum. Sizlerin bir fikri varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Siz beni anlamış olabilirsiniz. Sizin de hayatınızda birisi varsa onu unutmak ne kadar zor olduğunu bilmeniz gerekli.
Neyse, benim itirafım bu kadar. Aldatmak çok kötü bir şey ve umarım sizler eşlerinizi aldatmıyorsunuz ve onlara iyi davranıyorsunuz. Umarım tüm olanları anlamışsınızdır.
İtirafımı paylaştığınız için teşekkürler.
Evet arkadaşlar, bir itirafın sonuna geldik. Aslında paylaşmak istemiyordum fakat adam çok fazla yalvardı ve sonunda okudum. Sinirlendim okuduğuma ve sizlerin yorumlarını bekliyorum. O senin kaynanan, nasıl onu seversin? Biricik Selin'e ihanet etmişsin. Çok ayıp bir şey yapmışsın ve inşallah cezanı alırsın. Çabuk Allah'a sığın ve dualar et. Seni bağışlaması için namaz kıl ve insanlara yardımlar et. Dinimizde geçen sözler de böyledir. Kaynana damada ebediyen haram olduğu için ikisinin baş başa kalmaları, beraber yolculuk yapmaları, kaynananın ahlaki ölçüler dahilinde açılmasında bir mahzur yoktur. Tabii ki bunların beraber bulunmalarının bir fitneye sebebiyet vermemesi şarttır. Fakat Ebu Hanife bir fetvada bulunuyor. Bir damat kayınvalidesinin elini öperken, eğer kayınvalidesine bir şehveti olursa, eğer yaşlıysa ona kalbinde bir meyil olursa ya da eğer gençse vücudunda bir uyanma hali olursa, eşi ebediyen ona haram olur. Kanalımıza destek için abone olmayı ve videonu beğenmeyi unutmayın. Yorumlarda düşüncelerinizi paylaşmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.